Hepinize selam arkadaşlar. Bugün evime bir arkadaşım gelecek. Şimdi hazırlıklar yapıyorum. Aa, geldi. Hazırlıklar e, yapmıştım zaten. Yanlış söyledim. Ay. Kim o?
Benim.
Sen kimsin? Tamam.
Hatırlamıyor musun?
Tamam tamam geç ya. Tamam. Evet, şimdi bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi gizlice yirmi dört saat Mark Roblox'ta Brookhaven'da hmm, şeyde kalacağız.
O da arkadaşı, o da arkadaşı izni atsana.
yirmi dört saat markette.
O da arkadaşı izni.
Gel çıkıyoruz hadi. Evden.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi gittiğimizde başlayacak. Reset çek.
Tamam.
Öyle daha çok çabuk gelirsin.
Bir dakika, reset çektim. Benim karakter suya yuvarlandı. Buradayım abi.
Ha, bu taraftaydı. Nereye gidiyor? Hatta
Dur şimdi şeyin arka plandan şaşmam yok mu?
evet arkadaşlar,
Arka plandan şaşmam yok mu? It's raining taco.
yirmi dört saat burada kalmamaya karar verdik. Başka bir yerde kalacağız. Ben niye buradan şey... Gel.
Valla iyi bir yerde kalalım.
Gel, aklıma bir yer geldi. Karşıya, karşıda kalacağız. Burada kalacağız arkadaşlar. Open yazıyor. Niye yazıyor bilmiyorum.
Açık çünkü.
Normal. Açık olmaması lazım. Kapatalım. Kapı koyalım.
Kapatalım. Kapı koy.
<laughs>
Kapanmıyor ki.
Kapalı. Ben şimdi hemen kapanacak. Hemen kapanacak. Bir saniye.
Kapıyı bulabilirsem.
Ama eşyalarda kapı mı var?
Evet.
Kapı.
Evet.
What is this?
Bak. Şu an koymaya çalışıyorum. <laughs> Evet, kapandı. Evet arkadaşlar, kapanmış diye düşünün. Çok kötü durdu ama. Birazcık daha.
Allah aşkına bizim mekanımızın bura.
Heh, tamamdır. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi buraya buraları ışıkların bütün hepsini açmamız lazım.
Balkondan atlayamıyorum. <laughs>
Niye buraları karanlık?
Nereler? Oha şuraya bak. Program yeri program.
E, bu, bu, bu niye kapanmıyor?
Program. Sana.
Kapa şunu.
Kapan öyle. Öyle yapmışlar. Şurada program yeri var.
Evet arkadaşlar, başlıyor şu an kalmamız. Başlıyor. Burada bale yapıyorum.
Niye ışığı kapalı? Işığın açık olması lazım.
Ne bileyim.
Polis falan var.
Evet arkadaşlar. Acıktık hemen. Hemen yemek arıyorum. Gel, yemek hazır. E, belli anneye düşünmüştü.
Yemek hazır.
<laughs> Anneye dönüştü. Yemek hazır.
Dur ya ben eşyalardan şey alayım, hamburger.
Şöyle. Üstüne tıkladığında da geliyor. Bak.
Ben bu içeceği de alayım. İçeceği
<laughs> İçecek alınmıyor ama. O sıkıntı var. Evet, ben e, içeceğimi içmeyeceğim.
ben bir milkshake alayım. Şöyle.
Uf. Yok.